Merhaba sevgili izleyiciler. Hucurat Suresi sekizinci bölüm on bir ve on ikinci ayetlerin mealleriyle devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. on birinci ayet. Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmiş, etmesin. Zira onlar kendilerinden daha iyi olabilirler. Kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler. Çünkü alay edilenler edenlerden daha iyi olabilirler. Birbirinizi aşağılamayın. Birbirinize kötü ad takmayın. İman ettikten sonra fasıklıkla anılmak ne kötüdür. Günahlarına tövbe etmeyenler yok mu? İşte zalimler onlardır. on ikinci ayet. Ey iman edenler! Zannının çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Gizlilikleri araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Tabii ki bundan tiksinirsiniz. Allah'a itaatsizlikten de sakının. Allah tövbeleri çokça kabul etmektedir. Rahmetli, rahmeti sonsuzdur. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, sekizinci bölümümüzü okuduk. onuncu, dokuzuncu bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.